Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Özge Yağız fanları tarafından yine bir anket yapılmış. Bu anket biraz farklı arkadaşlar. Özge Yağız'ın bir fotoğrafı ve başka ünlüler arasında ünlüler, yani Hande Erçel gibi, Fahriye Evcen gibi ünlülerle yapılmış bir anket. Özge Yağız'ın bir fotoğrafıyla yapılmış bu ankette yine birinci olmuş. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Özge Yağız sevenler çok, onun hayranları çok ve yine onu birinci yapmışlar. Çok mutlu olduk. Özge Yağız güzelliğiyle konuşmuş arkadaşlar ve her zaman kıskanılmış bir güzel oyuncumuz. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Her zaman gibi yine bu ankette de Özge Yağız birinci olmuş. Devamlı olsun diyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.